A, burada A K ile A W P gösteriyor ya her seferinde. Acaba A K ile A W P'yi envanterimizden çıkarsak ne gösterecek?
Gene gösterecek.
Emin misin bu konudan?
Evet. Bu tam Beşiktaşlı skin'i ya. bin dokuz yüz üç yazıyor skinde. Tam babamın skin'i bu. Aa! Lan ben o adamı orada zannediyorum.
<laughs> Bir de bıçaklayamadım ya. Bu adamlar iyi gıcık oldu bize şimdi. <clears throat> Biraz dikkatli oynayalım.
Ya. H S, H S, H S.
Sağ sol. Hadi vur artık. Dönecek vuracak şimdi seni ya. İkinci bıçak. <laughs> Bak bu skin de güzel.
Ya bir an şey yaptım. Lan sağ mı atsam sol mu atsam sağ mı atsam sol. Sonra adama aklıma geldi, headshot attım. Umurumda değil.
Belki bombanın kurulmasını bekliyor.
Umurumda değil.
Köşede olmadığından nasıl emin oldum şu anda? Mesela sağında bekliyor olabilir adam.
O da umurumda değil.
Mesela şu an tependen zıplayıp seni bıçaklamayacağından nasıl emin olabiliyorsun orada durarak?
Çünkü o da umurumda değil.
Ben olsam kesin tepeden zıplayıp bakardım adama.
Bakıyorum.
Şimdi ben bu adama yanılt, yanılt, decoy atsam, bu flash attım sandık kadar profesyonel midir? Adamın biri bu tarafta. Diğeri de bu tarafta.
Hatta ikisi de o tarafta.
Hı hı.
Ay. Yakın.
Ah be, ikincisine de çok güvenmiştim vuracağıma. Ben senin altına lambda koydum.
Bende yok. Sen Half-Life'de oynamadın. Niye ha-, niye Lambda? Sen Half-Life'de oynamadın.
Nasıl ya, ben Half-Life'cıyım bayağı.
Sen nasıl? Yani sen gerçi C S, C S'de, ee, C S'ci değilsin. Doğru. Yanlış oldu.
Baksana ya seslerime.
Tamam tamam sen C S'ci değilsin.
Nasıl C S'de değilim? bir altı mı?
Ya kan ha bir altıcı değilsin. Half
Tamam öyle desene. Şu an C S'deyiz çünkü.
Şu, bu hala C S G O, sen yalan atıyorsun.
Short'tan geldi. Ses aldım. Ya da gelmekten vazgeçti şu an.
Bakıyorum. Smoke içi diye varsaydım.
O ne be ya? Üf. Ya burada da sırf flash atmayalım diye buraya şey oda yapmışlar ya.
Allah'ım ba- boş ver. Bilgisayar kapanmıyor. Kelimeler kifayetsiz şu anki halimde. Niye oturdun bombaya? Yani oradan gi- gitmiyordun. Ne değiştirdi fikrini?